Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Karşılıksız bir burs videosuyla daha karşınızdayız. Teknoloji ve İnsan Derneği burs başvuruları başladı. Bu videomuzda da bu bursa başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Başvuru şartlarımız nelerdir? Bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak bursumuza KYK'dan burs veya kredi alan arkadaşlar da başvuru yapabilir. Bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olmayacaktır. Aynı şekilde başka kurumdan burs alanlar da bu bursa başvuru yapabilir. 2500 TL'ye kadar karşılıksız burs alanlar bu bursu alabileceklerdir. Başvurulardan bahsedecek olursak da başvurular resmi siteden online başvuru formunun doldurulmasıyla olacaktır. Başvurular başladı. Son başvuru tarihimiz 31 Ağustos'tur. Ona dikkat edelim. Başvuru linkini ilk yoruma bırakıyorum. Formu doldurarak başvuru yapabilirsiniz. Bursumuzun miktarından bahsedecek olursak da bursumuzun miktarı öğrencinin durumuna göre değişiklik göstermektedir. 1000, 1500, 2000, 2500 gibi rakamlar verilmektedir. Öğrenciden öğrenciye değişiklik gösterebilecektir. Yani bu durum 10 ay boyunca verilir. Karşılıksızdır. Herhangi bir geri ödemesi bulunmamaktadır. Eylül'de almaya başlarsınız. Haziran'a kadar 10 ay boyunca verilmektedir. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup Türkiye'de yaşıyor olmanız gerekmektedir. Ön lisans öğrencileri için 22 yaş sınırı, lisans ve yüksek lisans öğrencileri için ise 25 yaş sınırı bulunmaktadır. Ona dikkat edelim. Türkiye'de bulunan devlet veya vakıf üniversitelerinde okuyan öğrenciler başvuru yapabileceklerdir. Maddi desteğe ihtiyaç duyanlar başvuru yapabileceklerdir. Dediğimiz gibi başka kurumlardan 2500 TL'nin altında burs alanlar bu bursu alabileceklerdir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca bursların tamamından haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tüm burslar kanalımızda olacaktır. Görüşmek üzere.